Hangi dilin duası yanağını ıslattı? Çölünün dudakları yağmur nedir bilmezdi. Ellerin yüreklenip tüm maziyi boşalttı. Muhabbet vücut bulsa böyle içten gülmezdi. Kaybettiğin savaşlar senden sana hicretmiş. Yaşamak onu bulmak, ölmek büyük cüretmiş. Sığınıp bir bedene acziyetin arzıyla onun coğrafyasında adım adım yürümek. Var olmanın sırrında alnındaki yazıyla ömür kelebeğinin kozasında çürümek. Hiçliğe varılmadan can eyler mi feragat? Bir balığın karnında yâre yolculuk murat. Meşk ederken içinde imanın haleleri, ummanları yararak kalp mahallini kuşatır. Susmak, bir Meryem gibi aşmak merhaleleri. Teslimiyet tutuşur, ihtilaller başlatır. Gök düşer, yer yarılır. Teslim olur kainat. Dil susar, göz konuşur. Uçmaya hasret kanat. İzbeler alev alev, izbeler elif, mim, nun. Göç etmek otağlardan sevgili yüreğine. Aşkın aşiyanında yanmak ilahi kanun. Rüyaların vuslatı yüklenir dileğine. Başıboş bir meydandan gönlüne iner atlar. Diner bütün tufanlar, recmedilir feryatlar.
Dağlarda devrilirmiş dünya denen kafeste. Taşlar da konuşurmuş, kuşlar zaten bilindik. Gönderde bayrak gibi dalgalanan nefeste. Gönül yine hun olsun, alnı açık, başı dik. Narda nurda hep onun, mükafatta, beratta. Yürü yolun aşk olsun, kıldan ince sıratta. Yürü yolun aşk olsun, kıldan ince sıratta.